Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. El evvelu Allah, el ahiru Allah, ez zahiru Allah, el batinu Allah. Evveli, ahiri, zahiri ve batını selamlarız. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, onun al ve ashabını selamlarız. Her birisi insaniyet semasının en mualla yıldızları, her birisi insaniyet mektebinin en mübarek öğretmenleri, Resul ve Nebi Efendilerimizi, onların al ve ashaplarını selamlarız. Rabbimiz, işimizden doğruyu kolay kıl. Rabbimiz, katından destekçilerle bizleri destekle. Rabbimiz, kalbimizi ve ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzerinde sabit kıl. Baktıklarımızı görmeyi, gördüklerimizi anlamayı, anladıklarımızı hayata geçirmeyi bize nasip et. Boşa bakanlardan, boşa susanlardan, boşa konuşanlardan ve hasreten boşa yaşayan müteharrik meyitlerden olmaktan sana sığınırız. Ertelemekten, üşenmekten, vazgeçmekten, adam bana ne, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, ak koyun ak, kara koyun kara bacağından asılır demekten senin alim, hakim, şafi esmalarına sığınırız. En yakın zamanda, en hayırlı vesilelerle bizlere şifalar ihsan eyle. Bizleri Müslümanlardan olarak yaşat, Müslümanlardan olarak öldür, salihlerin zümresine dahil et. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vira bismillah. Kudret, kudret vire İnşallah. Bir Onun Şehirleri programında Rabbimizin fazl ve keremiyle yine bir aradayız. Onun dünyasında, onun şehirlerinde, onun, onların izlerinin peşindeyiz. Hayatı, hayat olma vasfına en uygun şekilde yaşayanların izlerinin, yitik hikmetlerinin peşindeyiz. Hazreti Resulullah'ın, onun müntesibi olmuş olduğu nübüvvet yolunun, insaniyet mektebinin, en müftehir talebelerinin, en muazzez öğretmenlerinin mücadelelerini, hayat pratiklerini, zulme ve zalimlere karşı duruşlarını takip etmek, takip etmiş olduğumuz o hakikatleri kendi hayatımızda pratize etmek derdinde, niyetinde ve niyazındayız. Rabbimiz işimizden doğruyu kolay kılsın. Rabbimiz inşallah bu niyet ve niyazımızı makbul ve mebrur kılsın. Önce Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayan bir çizgide Mekke-i Mükerreme'nin kapısından içeriye girdik. Madde ve mana cihetleriyle beraber Mekke-i Mükerreme'yi, Kabe-i Muazzama'yı, onun en kıymetli evlatlarından olan Hazreti İbrahim'i, Hazreti Hacer'i, Hazreti İsmail Efendimiz'i konuştuk. Bu çizgiden devam etmek suretiyle Mekke'nin ekonomik yapısını, sosyal yapısını, siyasi tarihini konuştuk. Sonra Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'i, ona inen vahyin hususiyetlerini, Allah Resulü Efendimiz'in ve onun aziz talebelerinin vahiy ile inşa edilmiş dik duruşlarını, izzetli hayat yaşam biçimlerini konuşmaya, tefekkür etmeye gayret sarf ettik. Bugün bir başka fasıla, bugün bir başka mevzu ile karşı karşıyayız. Bugün hazır fetih de yaklaşıyorken fethi konuşacağız, başarıyı konuşacağız, başarısızlığı konuşacağız. Mekke'de olmanın, Mekke'de yaşamanın, Mekke'yi fethetmenin, gönülleri fethetmenin ahlakını konuşacağız inşallah. Allah niyetimizi makbul eylesin diyoruz. Ve Hamza abi, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız abi?
Bir yorgunluk yok.
Yok Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Nasıl gidiyor işler?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Uzun bir süreden beri birbirimizi hiç görmüyoruz değil mi?
Evet. Bir, bir özlem oldu.
Vah vah vah. E, var. Ciddi bir özlem var Allah. İnşallah cennet ile özlemimizi dindirsin.
Amin.
Buyur bakalım.
Geçen hafta modern insanın neye karşı hicret etmesi gerektiği hakkında konuşmuştuk.
Son oydu.
Evet. Bu haftada ben baktığımda modern insanın mücadele etmesi gereken iki şey görüyorum. Bunlardan bir tanesi yalnızlık, diğeri de yabancılaşma. Peki insanoğlu bu dertlerle mücadele ederken inşa etmesi gereken kimliğin kodlarını Resulullah'ın ve ashabının mücadelesinden yola çıkarak baktığımızda nasıl görebiliriz? Nasıl bulabiliriz?
Böyle yumuşak yumuşak böyle nezih, naif bir üslupla beraber bu soruyu sorduğunuz zaman bunun etkisi azalıyor değil mi efendim? Neden bahsettiğinizin farkında mısınız? Bu bugün modern felsefenin açmazlarından birisi. Dipsiz kuyularından birisi. Modern insanın mutsuzluğunun temel sebebi. Yalnızlık ve yabancılaşma. Bugün streslerin, depresyonların, intiharların bugün hayatı memata dönüştürmenin en temel şeyi. Sebep? Çünkü yalnızlık öyle bir dipsiz kuyu ki insana ismini unutturur. Çünkü yalnızlık öyle bir dipsiz kuyu ki insana sebebini unutturur. Çünkü yalnızlık öyle bir dipsiz kuyu ki insana kimliğini unutturur. Süreta yaşarsınız, süreta varsınız. Süreta bir isminiz, süreta bir mevkiniz, bir statünüz, bir pozisyonunuz var. Ama siz işin içine girdiğiniz zaman bir bakarsınız ki aslında siz yoksunuz. Yalnızlık öyle bir girdap ki insanı içine alır ve kendisine ait, hayata ait, hakikate ait bilmiş olduğu dair ne varsa hepsini öğütü verir. Ve bir müddet sonra insan yabancılaşır. Kendisine yabancılaşır, güneşe yabancılaşır, suya yabancılaşır, tarihe yabancılaşır, memlekete yabancılaşır, milliyete yabancılaşır, dine yabancılaşır. Her türlü mesuliyetten, vazifeden, sorumluluktan uzak, ferdi bazda egoizmi bir put haline getirmiş, bencil bir şekilde yaşamaya başlar. Evet, bugün modern insanın iki büyük çukurudur bu. Modern insan bu iki dipsiz kuyunun içinde maalesef kendi cinnetini yaşamaktadır. Peki Resulullah yalnızlık ve yabancılaşmaya karşı ne yaptı? Öncelikle Hazreti Resul-i Ekrem Mekke-i Mükerreme'de sahabe-i kiram efendilerimize bir kimlik verdi. Bir isim, Müslüman ismi, Abdullah ismi, Abdurrahman ismi. Hazreti İbrahim'e inen bütün nebilerin ve peygamberlerin kendi mayalarında devam ettirmiş oldukları o öze, o sıfata bir parça dahi olsa yaklaşabilmek keyfiyeti. Hazreti İbrahim'in yanındaki tevhid ehli nasıl durmuş ise, Hazreti Salih'in yanındakiler nasıl durmuş ise, Hazreti Yunus'un yanındakiler nasıl durmuş ise, Hazreti Musa'nın yanındakiler nasıl durmuş ise, onlarla beraber aynı safta, aynı çizgide kol kola girme kimliğini Hazreti Resul-i Ekrem, sahabe-i kiram efendilerimize veriverdi. Onlara bir isim verdi. Sonra bu inşa sürecinin ikinci aşaması geldi. Neydi o? Bakıyorsunuz Mekke-i Mükerreme'nin inşa sürecindeki en önemli adımı namaz ve gece namazı. Allah Resulü Efendimiz sahabe-i kiram efendilerimizi gece namazıyla beraber, namaz ile beraber eğitiverdi.
Derler ki Mekke'nin münafıkı yoktur. Niçin? Çünkü Mekke'de namaz gece namazıdır. Teheccüddür. Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh Efendimiz şöyle der. Gece namazına devam ediniz. Çünkü o salihlerin ibadetidir. Allah Resulü Efendimiz bir hadisi şerifte der ki, benden önceki bütün ümmetlerin salihlerinin buluşma yeri gece namazıdır. Teheccüddür. Bakıyorsunuz o gecenin içinde kainatta doğal olmayan, fıtri olmayan her şeyin sesinin kısılmış olduğu bir ortamda siz tek bir ses duyuyorsunuz. Gönlünüzün sesini. Ve bunu Peygamber Efendimizin pratiğinde yapıyorsunuz. Allah Resulü Efendimiz Hira'ya niçin çıkmıştı? Gönlünün sesini en net, gönlünün sesini en güzel, en yakın duyabilmek için. Biz kardeşlerimize devamlı diyoruz ki Hira'sı olanın firesi olmaz. Fireyi aşağıya indirebilmek için devamlı Hira'ya çıkacaksınız. Bunun da yolu ne? Geceyi inşallah inşa edeceksiniz. Yalnızlığı bu manada biraz önce bahsettiğimiz bir yabancılaşma argümanı olarak değil, bir halvet tecrübesi olarak yaşayacaksınız. Ve üçüncü adım. Resul-i Ekrem Efendimiz insanlık içinde hiçbir zaman bir benzerine, örneğine yaşanmaya, rastlanmayan bir hadiseyi gerçekleştirdi. Bizler kardeşlik anlaşmasını hep Medine-i Münevvere'de cereyan eden bir sosyal hadise olarak görürüz. Oysa iki kardeşlik anlaşması yapılmıştır. Onlardan birincisi Mekke-i Mükerreme'dedir. Allah Resulü Efendimiz sahabe-i kiram efendilerimizi birbirlerine kardeş, birbirlerine dost, birbirlerinin ötekisi kılıverdi. kırk beş sahabe efendimiz diğer kırk beş sahabe efendimizle beraber hayata dair bütün riskleri paylaştılar. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin on üç sahabe-i kiram efendimizle alakalı ortaya koyduğu pratik salih mal, salih adamda güzeldir hadisi şerifinin en güzel tefsiridir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bütün servetini kaybetme pahasına Hazreti Bilal'i, Hazreti Fukayhe'yi, Hazreti Nehdiye'yi, Hazreti Lübeyne'yi boyunlarındaki o kölelik prangalarından, zincirlerinden kopartıvermiş. Hülasa üç şey. Bir, kimlik. İki, kimliğin üzerine oturacağı zemin olan, en sağlam zemin olan, ruhu yetiştiren ibadet harmanı, keyfiyeti. Üç, bu ikisini koruyacak, kol kanat gerecek kardeşlik keyfiyeti.
Bununla beraber yalnızlık ve yabancılaşma denilen bu modern zaman putlarını inşallah bizler tedavi edeceğiz. Bu virüslerden kurtulacağız inşallah. Tamam. Allah hayırlara vesile kılsın. Evet Ahmet abi, sıra size geldi.
Evet abi. Abi hicret bir insanın gerçekleştirebileceği en manalı yolculuklardan biri. Medine Resulullah Efendimiz'i nasıl karşılamıştır? Ve de muhacirler ilk olarak Medine'de nasıl olaylarla karşılaşmışlardır abi? Ben bunu merak ediyorum açıkçası.
Allah razı olsun. Aslında her dem hicret halindeyiz değil mi? Bütün kainat hicret halinde. Şöyle bir bakıyorsunuz, su buharları gidiyorlar, semaya ulaşıyorlar. Sonra yağmur oluyorlar, geliyorlar, toprağın içine giriyorlar. Sonra bir tohuma can veriyorlar. Sonra meyve oluyorlar. Sonra bakıyorsunuz insanın vücudundan içeriye giriyorlar. Sonra dua oluyorlar. Sonra kötülük oluyorlar. Hülasa kainatta hiç durmadan devam eden bir hicret var. Hiç durmadan. Hicret maddenin zaruri yolculuğunun adı. Peki hicreti anlamlı kılan şey ne? Sahabe-i kiram efendilerimizin mübarek öğretmeni, bizim baş tacımız Resul-i Ekrem Efendimiz diyor ki, müminin hicreti günahlardan hayra yapılan hicrettir. Günahlardan uzaklaşmak suretiyle yapılan hicrettir. Muhacir odur. Ve Mekke-i Mükerreme'de özellikle hüzün senesinden sonra peş peşe cereyan eden o üç vefat hadisesi, hemen arkasından gelen Taif'teki Allah Resulü Efendimiz'e reva görülen o zulüm sahnesinden sonra Allah Resulü Efendimiz ve sahabe-i kiram efendilerimize hicret noktasında emir geldi. O emirle beraber önce Hazreti Musab bin Umeyr radıyallahu anh Efendimiz Medine'deki Müslümanların talebi üzerine Medine'nin öğretmeni olmak üzere oraya gidiverdi. Orada Hazreti Musab bin Umeyr radıyallahu anh ve Hazreti Esad bin Zurare radıyallahu anh efendilerimizin kontrollerinde İslam'ın ilk mektebi kuruluverdi Allah'ın izniyle. Medine'deki ilk mektep kuruluverdi. Ama hicret denilince benim aklıma gelen ilk hadiselerden birisi şudur. İstanbul'a gidiyordum. Otobüste bir baktım hanımefendinin birisi yanında şöyle bir yastıkla beraber otobüse bindi.
İlk önce anlamaya çalıştım. Yani ne oluyoruz? <laughs> Böyle büyük bir yastıkla beraber niçin biniyor hanımefendi filan diye. Daha sonra yanındaki bir başka beyefendiye izahatta bulunuyor. Diyor ki ben diyor asla kendi yastığım olmadan uyuyamam. Nereye gidersem gideyim kendi yastığım olmadıktan sonra uyuyamam. O an kalbimde bu mana uyanıverdi. Başlangıçta ferdi, tikel bir hadise olarak ben bunu düşünüyordum. Tekil bir hadise olarak düşünüyordum. Daha sonra bir baktım ki birçok insanın böyle bir şeyi varmış. Takıntısı. Kendi yastığı ve kendi yorganına dair böyle bir e, platonik muhabbeti varmış. Yani yastığın size muhabbet duyması pek mümkün olmadığı için sizinki tek taraflı bir aşk. Ama bakıyorsunuz sahabe-i kiram efendilerimizin Medine-i Münevvere'ye yolculukları, daha önce cereyan eden Habeşistan'daki o iki Habeş cihadı esnasında, hicreti esnasında onlar ne varsa bırakarak gittiler. Ve o bıraktıkları şeylerin arasında belki de en can yakanı Mekke'ye karşı duymuş oldukları muhabbet. Medine'deki yaşanan o günleri siyerler ve sahabe tarihleri şöyle anlatıyor. Medine-i Münevvere'nin Mekke-i Mükerreme'ye bakan yamaçlarına çıkarlarmış, orada oturur, Mekke'ye doğru bakarlarmış. Acaba Mekke'den bir gelen var mı? Acaba Mekke'den yeni bir haber var mı? Ve onlar olasıdır ki, muhtemeldir ki, Mekke'ye doğru esen rüzgarlarla beraber Mekke'ye selam yollarlar imiş. Muhabbetlerini, dualarını Mekke'ye doğru gönderiverirlermiş. Bir başka şey, Medine ile Mekke'nin iklimi birbirinden çok farklı. Cenab-ı Hak nasip edecek, gideceksiniz ve orada göreceksiniz. Mekke ile Medine'nin iklimi arasında yaklaşık mevsimine göre sekiz on derece arasında bir sıcaklık farkı var. Mekke-i Mükerreme, Rabbim orada yaşayan kardeşlerimizin yardımcısı olsun, çok daha hararetli bir yer. Biz orada altmış üç derece sıcaklığı gördük. Bir baktım böyle şey termometreye, altmış üç derece diyor ve sıcaklık böyle beyninizin arkasından sizi yakalayıveriyor. altmış üç dereceyi orada gördük. Medine-i Münevvere ise daha böyle mümbit, daha insana e, munis yaklaşıyor. Daha böyle candan bir şehir. Yani evet orada da sıcaklık var. Cenab-ı Hak orada da elli dokuz derece sıcaklığı görmeyi nasip etti. Ama sıcaklık şey yapmıyor sizi. Hırpalamıyor. Belki Mekke'ye yakın olan Cidde'nin getirmiş olduğu o nemin etkisi diyebilirsiniz. Belki bir başka şey. Ama Medine-i Münevvere'ye sahabe-i kiram efendilerimiz ilk geldiği zaman Medine'nin iklimine uyum sağlayamamışlar. Ve Medine'de sahabe-i kiram efendilerimizin birçoğu rahatsızlanmış, birçoğu hasta oluvermişler.
Böyle bir ortamda zayıflamışlar. Allah Resulü Efendimiz dua etmiş. Medine'nin ikliminin sahabe-i kiram efendilerimize daha müfid olması için dua etmiş. Yumuşaması için dua etmiş. Hele bir başka hadise var ki Medine'de bir müddet gelen muhacirin efendilerimizin hiç çocuğu olmamış. Bu bir hikmeti ilahi. Yaklaşık bir yıla yakın bir süre Medine'deki Müslümanların çocuğu olmayı vermiş. Tabi Yahudiler bir anda her zaman yaptıkları gibi manipülatif bir hile olarak bunu çevirivermişler. Algı yönetimi diyoruz ya şimdi, imaj yönetimi. Hemen alıvermişler. İşte biz onları bağlayıverdik. Onların çocukları olmayacak. Ta ki mübarek Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh Efendimiz dünyaya gelene kadar. Onun için ben yeni evladı olan bütün kardeşlerime diyorum ki sizin çocuğunuz Abdullah bin Zübeyir'dir. O İslam'ın ilk evladıdır. Medine'nin ilk filizidir. Çocuğunuza karşı bu samimiyetle, bu hassasiyet ile bakınız. O çocuk sizin değil, ümmetindir. O çocuk sizin derdinizin değil, ümmetin dertlerinin çözümüdür. Bu manada size emanettir. Bu keyfiyet ile ona yaklaşıveriniz. Tabi bir şey daha var ki her zemzem içiyorken aklıma gelir. Allah Resulü Efendimiz'e diyorlar ki, ey Allah'ın Resulü, Mekke'den ne istersiniz? Medine'deyken diyor ki zemzem getirin. Ben böyle bazı ihtiyar amcalar falan görüyorum. Bir yere gidecek olursanız hemen şey diyorlar. Amca ne istersiniz dediğinizde, benim rahmetlik babam da öyleydi. İşte bir yere giderdim mesela Ankara'nın dışına işte. Bolu'ya, Sakarya'ya, işte Karadeniz'e falan. Babacığım ne istersin dediğim zaman bana hemen şey derdi. Oğlum su getir. Su. Giderdim böyle cam şişelerin içinde, cam kapların içinde su getirirdim falan. Onu içiyorken böyle rahmetlik babacığım sanki ağzından böyle tuhaf bir şey akıyormuş gibi. Su yani bizim için ne fark eder? Bir şehir çocuğu için su sudur. Öyle değil mi? Ama sanki ondan tuhaf dağların kokusunu alıyormuş gibi. Dağların bağrındaki o rahmet tohumlarını devşirmiş o bir kokuyu alıyormuş gibi tuhaf bir şey duyarlar. Resul-i Ekrem Efendimiz de diyor ki bana zemzem getirin. Ve zemzemde belki de her zemzem yudumunda Mekke hasretinin gönlünde meydana getirdiği ateşi birazcık daha söndürüyor.
Artık yavaş yavaş bu vesileyle Medine'ye doğru yaklaşmaya başladık ama bu hafta geçmeyiz Medine'ye. Bu hafta konuşacağımız birkaç mevzu daha var Allah nasip ederse. Haftaya Medine'yi birazcık daha adımlar. Ondan sonraki haftaya geçeriz inşallah. Burada bir mim koyuyoruz. Bir kısa fasıla bilahare devam edeceğiz inşallah.